Konuşmak iletişimin en önemli parçalarından biridir. Dinlemek de bir o kadar önemlidir arkadaşlar. Kadın erkek ayırt etmeksizin dinlemenin ne kadar önemli olduğunu ve karşındaki insana ne kadar değer vereceğini hepiniz bilirsiniz. Şöyle bir video ile karşılaştım. Bir takipçim bana bir video atmış. Bu ne kadar doğru Vildan Hanım diye. Biri çıkmış diyor ki siz diyor partnerinizle, yani tanıştığınız kişiyle ilk buluşmanız diyor. Gittiniz diyor. O diyor heyecanla diyor bir şey anlatıyor size. Tam konuşurken diyor konuşmasını bölün diyor. Orada deyin ki ne kadar tatlısın ya da ne kadar güzel bakıyorsun ya da ne kadar güzel konuşuyorsun. İnanamadım. Gözlerime inanamadım çünkü bunu söyleyen bir uzmandı ve karşısında konuşan, heyecanla bir şey anlatan partnerinin sözünü kesmesini istiyordu ve bunun şirin görüneceğinden bahsediyordu. Yanlış arkadaşlar, böyle bir şey olamaz. Bir insanın sözünü kesip sen ona ne kadar tatlısın dersen içinden evet ben çok tatlıyım ama şu anda benim gözüme Urfa biberi gibi görünüyorsun demek geçecektir. İnsanın sözünün bölünmesinden daha korkunç bir şey yoktur bir insana. Verilebilecek en büyük değersizlik duygusudur. O yüzden böyle bir şeyi asla yapmayın. Her zaman dinlemeniz gereken yerde karşınızdaki insanın sözü bitene kadar dinlemeye çalışın. Bu çok önemli.